Merhaba arkadaşlar, UmiKids Makyaj kanalıma hoş geldiniz. Bugün cicibicilerden bir tanesinin makyajını dudaklarıma uygulayacağım. Bakalım hangisini uygulayacağız? Burada yedi tane cicibicim var. Bunlardan bir tanesinin makyajını yapacağız. Acaba hangisinin? Hmm, çok güzel bir cicibici. Kimmiş bu? Kokoş Topuklu. Çok güzel bir rengi var. Lila rengi. Bu kimmiş bakalım? Makaron. Makaronumuz da çok güzel aslında. Bunu mu yapsak? Yok, ötekilere de bakalım. Bakalım sepetlerin içinde kimler var? Oo, kürklü bere çıktı bu sepetimizin içinden. Kürklü bere de güzelmiş aslında. Ee, bir dakika bakalım ötekilerde neler var. Bu sepetten kim çıktı? Hmm, bu da hınzır kek. Hınzır keki mi yapsak? Dur, ben merak ediyorum bakalım bu sepetlerin içinde neler var. Hmm, ah bu da çok güzel. Ay, bunu mu yapsak? Mixi. Bu da mikserimiz, yani miksimiz. Mixi dur bakalım şöyle. Diğer sepetten ne çıkacak? Hmm, bu güzellik de tartılıçe. Tartılıçemiz. Sıraya gir bakalım. Bu da kurutmatik vaşamız. Acaba hangisini yapsak arkadaşlar? Bakalım. Hmm, hangisini yapsak? Hmm. Mixi. Mixi'nin makyajını yapalım bence. Çok şeker değil mi Mixi? Hadi bakalım neler yapacağız, seyredelim. İlk önce gümüş rengi yağ bazlı boyama aldım. Mikserimin alt tabak kısmını çiziyorum şimdi ince bir fırçayla. Gri kısmını bir şema olarak çizip içini dolduruyorum. Böyle daha kolay yapıyorum biliyorsunuz. Önce şema çizip sonra içini doldurmak çok daha kolay. İçini dolduruyorum gri yağ bazlı boyayla. Evet, bunun sapı da var, bir kulbu var. Bu çanağın kulbunu da yaptım. Sonra bunlara boyut vereceğim. Şimdi bu grimin daha böyle parlak olması için, daha güzel görünmesi için ben üzerine biraz simli toz far uyguluyorum. Simli bu biraz böyle yanar dönerli bir gri. Bu yağ bazlı boyanın üzerine sürünce bunu daha kalıcı oluyor. Dökülmeden duruyor.
Bakın şimdi daha belirgin oldu. Mikserimin bu kabı, kap kısmı daha belirgin oldu. Şimdi çok güzel tatlı bir pembe, yine yağ bazlı boya. Bu sefer pembeyle mikserimin üst kısmını çiziyorum. Yine bir şema oluşturuyorum önce. Elimde mikser oyuncağım var, mixie oyuncağım. O mixie cicibicilere bakarak bunu boyuyorum. Önce dediğim gibi şemasını çizdim. Bu mikserimin arka kısmı. Sonra içini daha kolay doldurabiliyorum böyle. Üst dudağım mikserin üst kısmı, alt dudağım da mikserin çanak kısmı, kabının olduğu kısım gibi düşündüm ben. Şimdi alt kısmına geçiyorum. Mikserin alt kısmı pembe tarafını da dudağımın altına ve çeneme doğru uzatıyorum. Bunu da aynı bu şekilde şema olarak çiziyorum önce. Sonra içini tatlı pembeyle dolduruyorum. Bu da çalıştırma yeri, mikserimizi çalıştırma yeri. Şimdi yağ bazlı siyah boyamdan çok incecik bir fırça yardımıyla aldım ve bunu ilk önce bu çanağımın sap kısmına, kulp kısmına boyut vermek için siyahlarla boyadım. Şimdi miksimin çanağının üzerindeki, bardağının üzerindeki gözleri yapıyorum. Göz kısmını çizdim, göz bebeğini çizdim, kirpiklerini çizdim. Şimdi ikinci kısmı bu. Siyahla yine belirliyorum kirpikleri, göz bebeği ve bu da ağzı. Ağzını da siyahla belirliyorum. Sonra içine kırmızı süreceğiz. Şimdi bu bardak kısmına siyahla geçtim ki belirgin olsun. Bunlar da pembe mikserimin üzerindeki düğmeler. Düğmeleri siyahla geçiyorum ki belli olsun birazcık. Bunlar da gözleri. Gözleri ve ağzını çizdikten sonra dışına bir hat belirliyorum siyahla, yine kontür geçtim. Bunlar da mikserimin üzerindeki yine boyut vermek için çizgiler geçiyorum. Bunlar yine mikserimin düğmeleri. Bunların hepsini siyah yağ bazlı boyayla yapıyorum daha belirgin olması için. Kenarlarını mutlaka çiziyorum çünkü çok açık renkler bu pembe ve griler. Onun için bütün kenarlarından siyah geçtim ki belli olsun yaptığımız makyaj. Düğmeleri ve çizgileri yine. Biraz da siyahla gölgelendirmeler girdim ki birazcık belli olsun, ortaya çıksın yaptığımız makyaj. Cicibiciler, böyle minicik minicik aksesuarlar. Onun için biraz çalışması zor, ince fırçalar bulmak zorundasınız. Şimdi beyaz yağ bazlı boyayla gözlerin içine, göz bebeklerini daha belirgin yapmak için beyaz noktacıklar koydum. Aynı şekilde pembe kısımdaki gözlerin içine de beyazlar koydum. Bu da gözlere biraz boyut veriyor, ortaya çıkartıyor.
Şimdi yine küçük ince fırçayla kırmızı boyamdan aldım. Ağızlarının içine kırmızı sürüyorum. O siyah kontürlerin iç kısmını kırmızıyla doldurdum. Şimdi yine ince fırçayla beyaz boyamdan aldım. Birazcık böyle üst kısımlarına geçiyorum. Işık veriyorum. Bu da ışık. Daha çok ortaya çıktı şimdi gördüğünüz gibi mikserimiz, miksimiz tamamlandı. Evet, ışık ve gölge çok önemli böyle işlerde. Siyah ve beyazı girdiğimde nasıl ortaya çıktığını gördünüz. Evet, cicibicilerden miksimizin makyajı bitti. Ta ta ta. Hmm. Nasıl olmuş makyajımız? Eğer cicibicilerin mixisini beğendiyseniz lütfen beğeni butonunu tıklamayı unutmuyorsunuz. Yeni videolardan haberdar olmak için UmiKids Makyaj kanalıma abone oluyorsunuz.